Birçok insan o Türkiye'de şiirin şiir olduğu zamanları işte ne denir şimdi, ayıp da olmasın ama işte Orhan Veli. Hani ikinci yenini daha böyle şiirin işte heyecanlı olmaya başladığı işte Varlık Dergisi işte o dönemleri. Ya biz onları görmedik. O kadar üzülüyorum ki yazıp yazıp bir kuyunun içerisine koyuyoruz.
Bir de bizim eğitim sistemimize çok konmadı bunlar. Yani bize sevdirilmedi. Yani bize sevdirilmedi.
Sevdirilmedi. Sevdirilmedi. Çok yanlış şeyler gösterildi bize şiir olarak.
Hatta nefret edildi. Yani çocukken edebiyat dersini hani seven çocuklar çok azdı.
Tabii ki nefret edildi.
Şimdi geri dönüp baktığımızda ne kadar değerli olduğunu anlıyoruz.
Kesinlikle. Çünkü müfredatlara koydukları şiirler hep yani Allah rahmet eylesin. Dayı bir tane atın sırtında söylüyor şiiri. Yani eski olmaz. Yani geçmiyor ki bana. Yani 10 sene önce yazılmış bir şiiri bile çok şiir bilmeyen bir insansanız yani yakın bulamazsınız kendinize.
Tabii. Tabii. Yani onların lisanını yakalayabilecek şeylerle sevdirmek.
Aynen öyle, keşke. Ha ben de demiyorum ki işte Alpay Erdem işte ne bileyim ya da böyle Küçük İskender falan okusalardı. Hayır. Hayır ya da keşke bilmiyorum ama yapılabilirdi bu. Yani İlhan Berkler olabilirdi.
Evet, kesinlikle.
Yani Turgut Uyar'ı biz bilmiyorduk ki ilkokulda kim.
Tabii ki. Hiç bilmiyorduk.
Kesinlikle öğretmediler yani ama yapılabilirdi.
Failün faili. Onlar vardı edebiyat dersinde mesela.
Aynen faili faili faili
<laughs>
Ezber, ezber.
mefaili faili.
Şu an bizim çocuklar okuyor.
Aynen.